Evet, Bartın Kozcağızlar Derneği'nde çekimlerimize devam ediyoruz efendim. Şimdi tabii hep erkekleri çektik. İyi güzel de. Bir de şu birbirinden değerli hanımefendileri bir alalım istiyorum. Ben şöyle bir döneyim. Evet, devam ediyoruz efendim. Şöyle bayanlardan müsaade olursa tabii ki. Tamam, evet. Sevgili Kadın Kolları Başkanımız, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Neler söyleyeceksiniz? Bugün kahvaltı programı var.
<laughs> Ay, olabildiğince tüm etkinliklerde hep bir arada olmaya çalışıyoruz. Herkes sırayla bir şeyler üstleniyor, görevleniyor. Böyle hep bir arada mutlu, huzurlu, dayanışma içerisindeyiz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Kahvaltınız güzel oldu.
Evet, güzel oldu. Coşkun Bey'e teşekkür ediyoruz.
Sevgili... Eyvallah.
Öncülüğünden dolayı.
Evet. Eyvallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Devam edelim şöyle arkaya doğru. Evet, bayanlar var burada birbirinden değerli. Onlara da bir... E... Efendim merhabalar, kolay gelsin. Sosyal medyadan şu anda yayın, canlı yayındayız. Sevgili başkanımız dedi ki bir kahvaltı programında bize söz verdi. Bir de bayanlara söz ver, konuşun dedi. Evet, sizi bir tanıyalım önce, baştan başlayalım, buyurun.
Ben Ayşe Karademir.
Biraz yüksek sesle. İsim nedir efendim?
Ben Ayşe Karademir.
E, kahvaltı programı var, neler söyleyeceksiniz?
Güzel bir program. Devamını bekleriz inşallah.
Evet, devam edin. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Katılım sağlayın. Allah razı olsun. Evet, sevgili başkanımızın eşi buradalar efendim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Alaaddin Bey.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sağ olun.
Kahvaltı programımıza. Kahvaltımız her zamanki gibi harika, güzel, muhteşem. Yani teşekkür ederiz kahvaltı verenlere. Diyecek başka bir şeyim yok.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet, devam edelim. Merhaba ablacığım, sizi tanıyalım.
Merhaba, ben ismim Türkan. Ee, biz de bugün arkadaşımızın daveti üzerine geldik. Hayırlı olsun diyoruz bu arada.
Eyvallah.
Kahvaltı için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Bizlere çok teşekkür ediyoruz. Coşkun abimize. Merhaba ablacığım. Seni tanıyalım.
Merhaba, ismim Yüksel.
Evet.
Kahvaltıya gelmiştik. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz Coşkun Bey'e de.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sevgili bir ablamız var. Bunu zaten tanıyorum ben.
Ama sen fasulye toplamaya gelmedin Bartın'a bir daha. Bir daha bir kere geldin.
Fasulye. Bizim fasulyeleri topladın mı abla?
Evet, bir kere geldi, bir daha gelmedi.
Biz geleceğiz geleceğiz.
Bir daha gitme gelmeni isterim.
Bizim hatun e, e, Leyla Hanım'a da inşallah bir davet yaparım.
Evet. Leyla Hanım'a çok selam söylüyorum, söylüyorum, onu öpüyorum.
Bu sene fasulye var mı? Doğru söylüyorum.
Var.
Başka ne var?
Gelirsen var. Gel, her şey var.
Mancar var mı? Kara mancar.
Var.
Oh oh oh.
Kara mancar var, her şey var.
Tamam, teşekkür ederiz.
Şu anda ıspıtlar çıkacak, toplamaya gidelim.
Öyle mi?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Buradan Bartın'a
Bartın'a her yere çok sevgiler, saygılar, selamlar.
aleykümselam. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Evet. Bizler de teşekkür ediyoruz. Şöyle hemen dönelim.
Tavuklu börek yemeye gidelim Bartın'a.
Ne yemeği?
Tavuklu börek.
Oh oh oh. Kimseyi çağırma ama az olsun da.
Yok, çağırmayacağız.
Kalabalık olunca ben istemiyorum ben yani. O yüzden.
O hepsini yaparız biz onu.
Eyvallah.
Olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Eyvallah. Sağ olun.
Evet, o kalabalıkta gider.
İyi, hadi bakalım.
Onun zevki öyle çıkar. Tavuklu böreğin.
Tavuklu börek.
Kalabalık olunca zevki çok güzel oluyor yemesi.
Tavuklu böreği yemek, evet.
Evet. Yemesi
Kalabalık
Kalabalık da güzel gider inşallah.
Eyvallah, eyvallah.
Nasip olur bize. Beraber hep beraber gidelim, gezelim oraları.
İnşallah, inşallah, inşallah ablacığım.
Her şeyimiz var.
Her şey bizden diyorsun. Peki.
Evet.
Tavuklu börek sözünüz olsun. Geleceğiz inşallah.
Evet, sözüm olsun. Başka şeyler de var.
Teşekkür ederiz. Eyvallah, eyvallah. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Evet değerli dostlar. Biz dediğimiz gibi bugün e, burada güzel bir program çekelim istedik. Efendim program bahane, aslında sohbet şahane. O yüzden sevgili başkanlara bir kez daha teşekkür ederim. Siyami Yılmaz abimiz bizleri izliyor.
Alaaddin Bey.
Devreye geldiniz de diyor. Simidi benden, çaylar da benden diyor efendim.
Alaaddin Bey teşekkür ediyoruz. Bekliyoruz.
Murat Tur bizim Fark Türk T V Spor Müdürümüzden selam gönderiyor sizlere efendim.
Aleykümselam. Bizler de selamlar. Alaaddin Bey, Alaaddin Bey şuraya çekerseniz çok güzel olur. Şu var ya.
Tabii. Şimdi e, burası merkez olarak çok yakın yukarıya, e, metrobüse.
Ok Meydanı metrobüsüne on dakika.
on dakika böyle bir yerde yerimiz var.
Bir yerimiz var. Bekliyoruz hemşirelerimizi. Tüm hemşirelerimizi, Bartın'da hemşirelerimizi bekliyoruz.
Tamam, iyi hadi. İyi hadi bakalım. Evet. Ben şöyle bir döneyim bakalım. Başka bir teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz sizlere de Alaaddin Bey.
Evet şöyle bir geçelim bakalım. Arkada bir panomuz var. Orada neler var neler yok onları bir çekelim. Evet devam ediyoruz. Değerli dostlar şöyle bir panoya doğru bir e, afiş var efendim. Afişi gösterelim. Evet. Şimdi afiş bizim için indiriliyor. Evet Bartın'ın güzel o fotoğrafı Kozcağız'ın. Şu anda görüyorsunuz e, buradan. Bartın Kozcağızlar Derneği'nin e, bu güzel fotoğrafını şöyle bir gösterelim. E, gördüğünüz gibi güzel bir manzara. Bu manzara için insanlar neler vermez değil mi efendim? Dolayısıyla e, böyle güzel bir manzara yerde efendim. Bartın Kozcağızlar Derneği'nden e, göstermiş olalım. Evet. Evet. Şimdi bir misafirimiz daha var. Kahvaltı yapıyor da. Ee, Mustafa.
Alaaddin Bey mesajlarımızı atalım. Mesajlarımızı atalım.
Evet şimdi hemen döneceğim. Ee, bir kahvaltı yapan misafirimiz geldi şu anda. Kendisini ben tanıyorum. Çok değerli bir insan, üstad.
Yani mesajlarımızı gönderen.
Evet, mesajlarımızı gönderen, derneğin her türlü işini yapan Demirbaş e, bir beyefendi.
Evet. Merhabalar.
Selamünaleyküm, hoş geldin.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Kahvaltın afiyet olsun.
Evet, sağ teşekkür ederim Coşkun Bey.
Ee, sevgili Coşkun abi gitme ya.
Geliyor şimdi, tamam peki.
Başkan Vekilimiz Coşkun Bey'e teşekkür ederiz kahvaltı için. Emekli olduğu için böyle bir yönetme kahvaltı ikram etti. Üyelerimize davet hepimize. Allah razı olsun diyorum.
Evet. Eyvallah.
Bu şekilde.
Peki sen emekli oldun mu? E Y T'ye girdin mi?
E Y T'liyim ben şu anda.
E Y T'lisin. Nasıl bir duygu emeklilik?
Emekli işte hazırlanıyoruz biz de daha. Daha almadı, bir şey olmadı. Resmileşmediği için evet.
İyi hadi bakalım.
İyi bir duygu. Allah herkese nasip etsin.
Amin.
Sağlıklı bir şekilde sizlere de.
Dişleri yaptırıyorsun galiba bu arada.
Yaptığım burada bir şey vardı. Bunu da yapıyorsun. Dolgu diyor orada.
Evet, Mustafa Şaban'ı bizim e, börekçimiz, onun dişlerini yaptırmıştı. Kastamonu Daday'dan bir arkadaş bizleri izliyor.
Evet.
E, ona da selam. Muhammed Akkaya, Sultan Gazi Zonguldaklar Dernek Başkanımız bizleri izliyor.
Hepsine selamlarımı iletiyorum.
O da, o da selam söylüyor efendim.
Hepsine Asım selam.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz değerli dostlar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet değerli dostlar. Şimdi benim dediğim gibi ben ne yapıyorum efendim? Bugün sosyal medyadan canlı yayınlarımıza devam ediyorum. Bartın Kozcağızlar Derneği'nde sevgili abimiz, gitme gitme gel buraya, kaçma öyle. Hesabı öde, ondan sonra git nereye gidiyorsan. Ödeyeceğim hesabı.
Ne hesabı?
Hesabı. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım anladım. Anladımı kaybettik yani biliyorsun değil mi?
<laughs> Tamam. A, a, evet, evet. Değerli dostlar, bir tane çok güzel bir hemşerimiz vardı. Köyde amcanızdı değil mi?
Evet.
E, röportaj yapıyorduk. İkide bir şu kelimeyi çok söyledi.
Cemal Çamur.
Cemal Çömlek'ti değil mi? Allah mekanını cennet eylesin. Ya diyor, ben buralarda da çok geziyordum anadığımı diyor. Ama öyle bir söylüyordu ki yöresel şiveyi çok mükemmel kullanıyordu. Ona da buradan Rabbim mekanını cennet eylesin. Muhsin Saka, Çorapçılar Kralı. Bizim çorapçımız var bizim. Ee, Zonguldak e, Devrekli efendim. Ona selamlar gönderelim. Sevgili Kadir Çetin bizleri izliyor.
Bizden de selam olsun.
Ee, Bağcılar Zonguldaklar Derneği Başkan Yardımcımız, ona da selamlar olsun efendim. Zonguldak, Çaycuma, Beycuma, e, Alaplı, efendim e, Bartın, Kozcağız, hepsine selamlar olsun. Ka- e, Karabük'e de selamlar olsun.
Çaycuma Devrek.
Devrek, e, her taraf bizim efendim. Allah razı olsun. Başka, e, Allah kesene bereket versin. E, Rabbim, ama şunu söyleyelim.
Afiyet olsun.
Emeklilikte yaşa takılanlardan dolayı emekli olmadın. Sen normal emek, emekli oldun.
Doğrudur. Doğrudur.
E, halen de selam, selam olsun. Allah Rabbim e, daha çok güzel paralar kazandırmayı nasip etsin. Emekli oldu ama bu arada çalışıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yolların müdavimi efendim devam ediyor. Evet değerli dostlar, Sultan Gazi Zonguldaklar Derneği'nde saat ikide programımız var. Yeniden Refah Partisi gelecek. Ben şimdi buradan müsaade isteyeceğim. Selamlar, saygılar olsun. Güzel pazar günü beni izlemeye devam edin. Çetin şey Coşkun abi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere. Bir el sallayalım. Eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Sami Topal'a da, Sami Topal bu arada bizi izliyor. Bartın Kozcağız'da. Selamlar olsun başkan. Gönderiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam. Bizden de selamlar.
Eyvallah. Aleykümselam. Evet, canlı yayınımız sona erdi. Görüşmek üzere.